Hepinize yeni bir videodan merhaba dostlarım. on iki sunucusunun dokuzuncu bölümüyle karşınızdayım. Arkadaşlar videoya geçmeden önce kırk bin aboneye doğru gidiyoruz. kırk bin aboneye giderken de kanala abone olursanız bana çok büyük desteğiniz olur. Videoyu izleyenlerin yüzde altmış küsürü abone değil kanala. Ayrıca ikinci bir duyurum da var. Videolar biraz geç geliyor. Sanırsam korona oldum, tam bilmiyorum. Ne koku alabiliyorum, ne tad alabiliyorum. Hiçbir şey yok. Bütün belirtilerin alayı da var zaten. Bayağı evde sıkıntılı zamanlar geçiriyorum. Halim dermanım falan yok. O yüzden biraz geç geliyor. Kusuruma bakmayın abi. Yapacak bir şeyim yok. Diyorum ve sizi on iki sunucusunun dokuzuncu bölümüyle baş başa bırakıyorum. Hepinize iyi seyirler dilerim. Abi bizim zırhı da biraz basacağız. Şanslı olmamız lazım. yirmi üç tane parşömenim var. on dört tane de demircim var. Daha fazlasını da alamıyorum. Bu kadar. Şimdi artı beş artı altıya parşömen, yedi sekiz dokuz demirci gidecek. Gerçekten şanslı olmamız lazım. Da direkt artı üçe kadar düşmesi de pek hayra alamet değil gibi. Artı beş güzel. Böyle bir artı altı güzel. Hocam şöyle bir artı yedi olmadı. Olur olur. İlk denememiz. Tekrar düşüyoruz ama. Hocam kendine gel. Böyle bir artı beş geçti güzel. Üstüne bir artı altı yandı. Tam diyorum böyle bir gaza geleceğim. Bir tak tak geçir. Yapmıyor. Artı beş. Böyle bir artı altı. Şöyle bir artı yedi. Allah Allah. Demirci atıyorum ya. Ya parşömenle bile dokuz olabilen bir zırh. Artı yediye demirci atıyorum. Geç ama. Artı beş geçmiyor. Beyler sanırsam bizim serüven buraya kadardı. Artı beş. Artı altı gelmedi. Artı beşten sonrasında demirci atacağım artık. Bari malzemeleri kullanalım. Ay ışığı açamıyorum şu an. Çok pahalı. Ay ışığı bu akşam. Hay başlayacağım, artı beşe geçmiyor bu. Artı beş. Geç artık. Zalımın kızı da şu demircileri atayım sana. Abi şöyle tekrar artı beş artık geç ne olur. Geç artı beş ol. Demirci atacağım. Heh artı beş. Böyle demirci vuruyorum artı altı. Demirci vurmaya devam ediyorum artı yedi. Demirci vurmaya devam ediyorum artı sekiz gelseydin orada. Tekrar artı yedi. Abi patladık ya. Orada tak tak geçecekti. Tekrar artı beş son şansımız artık. Ve geçmedi. Yapacak bir şeyimiz yok. Olmayınca olmuyor. Ay ışığının biraz düşmesini bekleyeceğim. Zırhımız artı dört olarak devam etsin. Artı beş başladık. Artı dört olarak devam ettik. Güzel abi güzel. Mükemmel oldu. Bende biraz da bir kuşak vardı. Alttan birikmişti balık sandığı açarken. Şurada bir değerli bir U bandımız var. Bu geçerse güzel olur. Şöyle tak tak aldım vurdum. Geçti. Allah Allah. Valla bir yerden yüzümüz güldü. Bir de on dokuz emiş geldiyse mükemmel olur. Kaç geldi? on yedi. Fena değil. Fena değil. Satarız. Abi bu şu bak şu kostüm artı şu kuşak mükemmel bir şey değil mi ya? Gerçekten inanılmaz güzel bir kombin ya. Tabii Ninja'da bu biraz daha engelli gibi duruyor. Bu Sura'da falan daha güzel olabilir ama yine de çok iyi değil mi ya? Tam bunun için yapılmış adeta. Neyse hayırlı olsun ama kullanmayacağım bunu tabii ki de satacağım. Abi benim önceden tanıdığım bir abim dedi ki bana Happy Hour geldi ya bir iki itemine altı yedi falan atalım dedi. Sağ olsun bir bileziği değiştirdik aradan. Bileziğe otuz beş S T R, yirmi beş S T R'den otuz beş S T R'ye bir geçtik. Ve dört kanama geldi. Bu idealler için bizim için bayağı iyi. Onu zehir kanama verebiliyoruz. Bir de altı yedisini silahını değiştiriyorduk. altı metin vardı. Şöyle bir infomuz var. Metinden gelen Efsun kötü ama normalde daha değerli. Hocam on canavar mı yoksa? Yoksa on canavar mı? Baktım vallahi on canavar. Vallahi ya. Sen nasıl bir kralsın ya. Ama şimdi beyler bizim Canavarla itemleri çok seri yükseltmemiz lazım. Abi on canavar mükemmel bir şey. yedi canavar da geldi buna biraz önce. yedi canavar sekiz S T R geldi. on canavar ama valla bize sekiz dokuz on canavar falan bir şey alacağız buradan. Ama önce canavarları yapmamız lazım. Valla teşekkür ederim. Da selam da olsun. Mükemmel oldu valla. Abi bizim yan çarda ben Ayşe'yi açıyordum bir ara. Onun içine parşömenleri bulduk. Biraz daha da şu zırhı deneyeceğiz. Çok fazla demircim yok ama yapacak bir şey yok. Şöyle bir yedi vurdum demirciyle. yedi geçti, güzel. Hocam üstüne bir sekiz vurdum. Geçmedi. Tekrardan yedi olur musun? Yandı. altıya parşömen atmaya devam edeceğim. Bu ama parşömenle niyeyse geçmiyor abi bu zırh. Ben bunu önceden çok rahat bir şekilde parşömenle yedi sekiz basıyordum. Şimdi yok. Bana mısın demiyor valla. beş bile olmuyor. Muhtemelen elimdeki parşömenlerle bunu tekrardan artı altı bile yapamayacağım. Aha artı beş oldu. Tekrar artı altı valla oldu. Şöyle yedi sekiz dokuz tak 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 derken olmadı. Başaramadık. Yok abi bunun geçeceği yok. Abi bizim ayakkabı da on kritik sekiz saldırı hızıydı. Silah on canavar geldikten sonra bir küpeye yirmi şeytan getirildi. Küpede bir şey yoktu. Sağ olsun valla kral yapıştırdı burada. Bir de ayakkabıyı da verdi. Ayakkabı on kritik sekiz saldırı hızıydı. Abi ayakkabıya bin E P on kritik sekiz saldırı hızı geldi. Bayağı güzel oldu. İtemler gerçekten bayağı bayağı mükemmel oldu. Kesine bereket, teşekkür ederim buradan tekrardan selam olsun. Vallahi mükemmel oldu itemler ya. Eyvallah. Abi bir tane de bir kolye çözeceğiz arkadan. Cennet kolyemiz olmasın mı be dendi. Vallahi dedim hep siz de <laughs> hani olsun diyorsanız olsun. Ee, bir cennet kolye aldık. on dört buçuk bana pahalı aldık. Biraz önce on iki buçuğa vardı, satılmış. Birisi almış aradan onu. on dört buçuğa aldık. Bununla yine biraz uğraşılacak sanırsam. İnşallah bunu da çözebilirsek güzel olur. Kendi kolyemizi de satarız. Vallahi bir anda beyler ben videoda hiçbir şey yapmıyorum ama zaten app'te yoktu, sağ olsun geldi. Dedi gel yardımcı olayım sana dedi. Gidiyoruz vallahi böyle. Abi kolyeye iki bin E P on kritik geldi. Kolyeyi de aradan şöyle aldık. Bunun bir ara artık altı yedisiyle uğraşırız ama bu çok iyi geldi. altı yedi ekle bari. altı yedi çö- çözeceğim. Çözeceğim. Abi kolyeyi de bir altı yediye bıraktık. Şöyle ilk inşallah çıkmıştır. Abi eklenemedi. Bak son var ya yedi sekiz tane bırakmamın hiçbiri eklenmedi. Başlayacağım sana yüzde yetmişte bırakıyorum lan ben seni. Yeter. Gece kaskı da bıraktım, o da geçmedi. Geçmiyor ya bu. Başlayacağım böyle işe ya. Neyse bir tur daha bırakayım. Abi bir tur daha altı yedi çıkıyor. Geç artık. Allah Allah. Oh. Oğlum yüzde yetmişte bırakıyorum. Dalga mı geçiyor ya benimle bu oyun? Vallahi bu kadar olmaz ya. Kaçtır yakıyorum ben burada. Bu oyunun oranlarının normal olduğunu düşünen var mı ya? Bu ne ya? Abi Allah rızası için şu kolye geçsin artık. Ne olur. Heh sonunda ne geldi? Max E P elli. Bir tur daha bırakacağız. Bir tur daha geç ne olur. Ne uğraştırdın ya? Abi bir tur daha alacağız. Allah'ım inşallah geçmiştir. Ne olur geç. Başarılı eklendi. Oh ne geldi? İki metin. Şu an metini göstermeye başlıyorsun. E, kolyemiz de yine Prens Reis diyeyim. O istemişti altı yedi ekle diye. Bakalım kolyenin sonu ne olacak? Abi kolyemize de <laughs> artık yeni kolyem. Yani bir şey yapmıyorum.
sekiz metin geldi. Vallahi bütün itemlerin altı yedisini Çar'ın dizili sağ olsun. Harbiden her şeyi ayarladı. Çok teşekkür ederim tekrardan. Çar'ın her şeyini bir anda ayarladı ya. İnanılmaz iyi oldu. Ekstra yüz H P de var. Buradan hani ekstra H P de alıyoruz full. Baya baya güzel. Abi bizim altı tane mat yakut borcumuz vardı. Bunları da veriyorum arkadaşa. Bu yakutu takarken ortak basmıştık bir. Oradan kalan borcum vardı. Bir on gün falan müsaade etmişti sağ olsun. Böyle altı tane mitsi mat yakut veriyorum. Ve ben yine de sorayım sen de mi diye arkadaş sesinden bakayım. Ben burası da beraber borç bitiyor. Doğrudur dedi. Hayrını görsün. sekiz tane de pembe ejderha fasulyesini aradan dızladık. Ama şu an bunlar para değil. Hayrını görsün abi. Artık hiçbir yere borcum yok. Güzel oldu abi. Beyler hesaba bir tane pet alacağım. Şimdi petleri de yapmamız lazım. Şurada dokuz won'a bir tane pet var. Abi Razador tip altı, üç skill ve bir nokta dokuz E P başlamış. dokuz won. Ya ben normalde bir zaten Razador almaya kalksam tip altı ve üç skill çıkartana kadar dokuz won'um gider. on günde beklemiş. Tabii üç hafta daha <laughs> bekleyecek, böyle bir sıkıntısı var ama yapacak bir şey yok. dokuz won'a bunu alıyorum. En kötü satarız. Bunu açayım. Bunun günü bir yandan devam etsin. Abi bir nokta dokuza başlangıç bayağı güzel. Hayırlı uğurlu olsun valla. Bunu kasarız. Beyler bir simyacının oraya geldik. Şimdi elimde iki tane mat elmas, bir parlak, bir terto var. Bunlar benim değil. Bunlar Emre kardeşimin. Dedi ki yani Yasin abi Yasin abi bunu yapsan sen yaparsın. Şuradan bana bir müko ver dedi. Ya dedim ki getir. Ben, bana böyle dersen ben bunu basarım. Şöyle abi benim bir totemim vardı. Bir sınıfa koyuyorum. Bir saflığa şöyle koyuyorum. Hocam bir seviyeye koyup şurada saflıkta vuruyorum ve ya, yanıyor yanıyor. Dur bir, bir tane daha mat verdi. Bir tane daha mat verdi. Ver şunu. Totem motem hikaye kardeşim. Tek gerçek simyacının gözünün içine bakmak. Şuradan direkt tak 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 koydum bir parlak. Tak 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 koydum bir terto. Tak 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 koydum bir müko. Hocam mükoda efsunumuz var mı? Şöyle baktım, ananı satayım duvar. Aha aha. Hocam Emre büyük oynuyor. Büyük oynuyor. Kusursuz istiyor. Abi o zaman şöyle kusursa tak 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 koydum. Kusursuz. Abi bir efsun lazım. Hocam buraya bir efsun lazım. Çift beç büyü set. Çift beç olsun. En kötü tek beceri olsun. Tek beceri hasar. Şimdi duayı doğru etmek lazım. Beceri hasarına karşı koyma olsun ki zarar etmesin ama çift bece burada çok büyük katlanır. Şöyle baktım. Ananı satayım. Kaç kaç. Abi çok büyük zarar. Çok büyük zarar. Büyük sıçtık. Abi bizim zırh duruyordu burada. Şu zırhı biraz daha basacağız. Bunu dokuzlamamız lazım. Canavarlıya dönüştüreceğiz. yüz on levelde oldu çar yüz on bir olacak. Artı altı yapıp yedi canavar da almam lazım buradan. Bununla biraz bir uğraşacağım. Demircilerim var. Artı altıya parşömen atacağım. yedi sekiz dokuz demirci yine. İnşallah çok zorlamaz. Parşömen biterse ayışı açacağım. Ayışı event yeni geldi. Ayışı açmak çok zararlı değil. Şöyle bir artı yedi, ilk artı yedimizi yaktık abi. Umarım çok fazla zorlamaz. Tamam, ayışı yine parasını neredeyse çıkartıyor. Fena değil açmak ama açmakla beni uğraştırma. Direkt tak tak şurada altı ol. Bak altıya geçmiyor. Tekrar artı altı olmadı. Bir kere daha şöyle deniyorum. Geçmezse artı altı yapıp geleyim derken geçti. Üstüne bir artı yedi artı yedi. Üstüne bir artı sekiz artı sekiz. Üstüne şuradan bir artı dokuz. Ver bunu ver ama orada artı dokuzu verecektin ya. Tekrardan artı sekiz gelir mi? Abi gelmedi. Orada verecekti ya o artı dokuzu. Bir tur daha sekiz denedim yine yandı. Yok bundan sonra bu Yoracak demek ki yoracak. Ben bunu tekrar bir artı altı yapıp geleyim. Zırhı tekrar artı yedi yaptık. Yan çara geçtim. Bunda biraz demircim parşömenim vardı. Şöyle bir artı sekize vurdum. Artı sekiz gelmedi abi. Tekrar artı yedi gelir mi? Artı yedi. Üstüne bir artı sekiz yine gelmedi. Artı yedi oluyor. Burada buga mı girdin lan sen? Artı sekiz artı sekiz. Hocam ne olur. Şuradan artı dokuz. Yapma bunu, yapma, geç ya şurada. Tekrar artı sekiz gelir mi? Gelmedi. Bunun sonu bir anda artı dörde düşüş olacak. Hiç şaşmaz. Bak artı dört yine yandım mı? Yanmadı. Ben bu oyunu bitirmişim abi. Artı dörde düşüş dedim, düşüyor. Gerçekten ben bu oyunu bitirmişim. Bunu tekrardan bir artı yedi yapıp gelelim. Abi zırhı sekiz yaptık. Şimdi şöyle bir şey yapacağız. Zırhı dokuza vuracağım. Sonrasında bizim silahı otuz ikinci kere totalle dokuza metalle vuracağım. Abi oyun sesini açmak istiyorum. İnşallah buradan en azından birisi geçer. Haydi bismillah. Şöyle ilk bir zırhı deneyeceğim. Bir dice atacağım. üç defa yetmiş üstü istiyorum. üç defa yetmiş üstü de geldi. Haydi bismillah. Şöyle zırhı yapıştırıyorum abi ilk. Sen dokuz olsan ne olur. Şöyle vurdum. Zırhta patladık. Geldik silah. Hadi oğlum sen geç bari. Sen geç dokuza. Kurtar bizi. Şöyle otuz ikinci defa Zodya dokuza vurdum. Yok, geçmiyor. Bana mısın demiyor. Gerçekten bana mısın demiyor. Zırhı tekrardan bir sekiz. Evet, bu da yanıyor. Patladık. Vallahi geçmiyor abi. Hiçbir şekilde geçiremiyoruz. Artı beşe kadar da düştü. Hayırlı olsun. Bir tak artı dokuz. Abi artı sekize kadar çok güzel. Kayıtta mı sıkıntı var acaba? Bak kaydı açıyorum, bunlar yanıyor abi. Şu an o kadar rahat geçmişti ki bu sekize. Kayıtta sıkıntı var herhalde. Zırhı bir daha bir artı yedi yaptık. Şöyle bir artı sekize vurdum, yine yandı. Beyler bu kayıtta gerçekten bir bokluk var ha. Ben bu kaydı ne zaman açsam bu artı dörde kadar düşüyor ya. Abi gerçekten bak YouTube bunu izlememesi lazım. Çünkü YouTube kaydını açmayınca bu direkt dokuz oldu. Bu kadarmış ya. Bunun olayı kay- kayıt olmaması lazımmış abi. Kaydı kapattım, direkt dokuzlandı bu. Direkt tak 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 geç. Ulan ne güzel duruyorsun sen he. Beyler şaka maka çok güzel duruyor. Bu zırh böyle de bayağı iyiymiş. Ama bunu canavarlıya dönüştüreceğiz tabii ki de. Gidelim. Şimdi canavardan ekstra canavar alacağız doğal olarak tabii ki de. Şu an artı beşe kadar basabiliyorum onu. Gece otava bırakırım. Artı altı olacak. yedi canavar alacağız. yedi canavarla beraber ekstra ekstra hasarımız artar. Biraz demirci de arttı. Enerjiler falan da biraz arttı. Güzel oldu abi. Vallahi beklemiyordum bu kadarını. Yani YouTube kaydının bu kadar şanssızlık getirdiğini bu kadarını da düşünmüyordum. Abi şu zırhımızı da bir dönüştürelim. Malzemelerimizi aldık. Çok pahalı değilmiş malzemeleri. Beyaz boya beş tane istiyordu ama tanesi yirmi en falan. Bunu nasıl dönüştürüyorduk? Amiral'den mi dönüştürüyorduk? Evet. Dönüşüm kıyafeti istiyoruz hocam. Dur burada mallık yapmayalım. Yanlışlıkla ölüm gecesi yapsam var ya çok sıkıntı. Acaba bunu mavisinden yapabiliyor mu? Devam desem yokmuş, tamam. Geri. Şuradan dönüşüm kıyafeti artı sıfır dedim. Tak ver bana. Tamam kardeşim, evet. Şuradan yeni canavarlı zırhımız hayırlı uğurlu olsun. Bunu artık artı beş basacağım. Malzeme var mı üstünde bilmiyorum. Gri boya biraz olması lazımdı. Mitsil var mı? Mitsil yokmuş. Şu an bu nasıl duruyor? Şu an bok gibi duruyor. Gerçekten şu an bok gibi duruyor. Biraz malzeme alayım, bunu basalım. Şöyle bir tek artı beşe tek parşömenle geçer mi? Geçmedi. Buna demirci atacağım. Yani mitriller inanılmaz pahalı. Geç, beni uğraştırma parşömenle şimdi. Tak vurdum.
Oğlum artı beşe demirci atıyorum sana. Ya gerçekten bu şanslılık falan. Bak şimdi kutsama kağıdı geçecek. Geçmedi. Hocam mitiller çok pahalı, yapma. Hocam mitiller çok pahalı. Bak yanıyorsun. Mitilde kalmadı. Harika. Buradan bak tak kutsama kağıdıyla bastım. Tek de geçti. Gerçekten beyler bu YouTube video kaydında bir şeyler var. Acaba Zodiac o yüzden mi geçmiyor? Bir video kaydı olmadan bir tur Zodiac deneyebiliriz belki. Şu an yine biraz daha fena durmuyor. Buradan ekstra altı canavar almış oluyoruz. Yarın yediye çıkacak. Güzel oldu abi. Hayırlı uğurlu olsun. Beyler bir tane silah fişi alacağız. Güzel elit bir silah fişi alacağız. Şöyle bir tane on şimşek, on şeytanlı bir kask veriyorum. Bizim on yedi demiş U bandı vardı. Bunu veriyorum. Üstte bir bon veriyorum. Bir saat içinde de bir bon daha vereceğim arkadaşa. Şöyle bir silah fişi, on kritik, on delici, sekiz çeviklik. Bayağı işimize yarayacak. Ömürlük bir silah fişi adeta. Hayırlı uğurlu olsun. Bir saate parasını getiririm arkadaşa. Hayrını görsün. Bunu yansıtacağız. Onu para mara bir yerden gelince yansıtırız. İlk arkadaşın parasını veririm. Bu mükemmel bir silah fişi. Kendi silah fişimi de satarım. on kritik, sekiz çevikli. Bayağı güzel oldu abi. Hayırlı olsun. Abi simyanın ne, ne simyası, ruh kemeri attılar yere, bak kafa gitti. Abi silahı otuz sekizinci defa deniyorum. Ruh kemerini aradan aldım, onu affetmem. otuz sekizinci defa deniyoruz. Bu sefer bir tane metalimiz var. Direkt vuracağım. Çetin totemlerini yapıyoruz. C H üç pazar simyacıya geldim. Aldım. Birinci envanter birinci satıra koydum. Şöyle artı dokuza vuruyorum. Ya hak. Evet. Olmuyor. Geçmiyor. Abi gece melek farmı atıyorduk. Bizim kostüm aldığımız arkadaşı bir onunu verdim. Dedi ki Efso Yakut'un varsa bir tane de bende var. Yanarsa sende kalır, geçerse ortak. Ya dedim bana böyle tekliflerle gel. Bana böyle bir teklif verse reddedemem. Bir Efso Yakut'unu bir alalım. Ben de bir tane bir Efso Yakut çekeyim. Burada ben açık konuşayım, zarar edemiyorum ama arkadaş muhtemelen inanıyor. İnanmak başarmanın yarısıdır. Sadece inanarak kalırsak demek ki burada bir tane Efso Yakut'umuz kalacak. Hadi hayırlısı. Geldim simyacıya. Hadi bakayım. Simyacı şuradan bana mitsi ver. İki tane beşte beş Efso Yakut'u üste vuruyorum. İkisi de atmalık fiyat. Çok bir şey fark etmiyor. Hatta hiçbir şey fark etmiyor. Şöyle abi mitsiye vurdum. Mitsi. Hocam şurada altıda altı gelirsen çok güzel parayı kırarız. Her türlü kârdayız ama altıda altı verdin mi? Vallahi verdi. Vallahi verdi. Çift ort setiri ne kadar kazandık lan acaba? Gece gece güzel kar ha. Bir yansıtayım arkadaşa da. Vallahi gece gece çok güzel kar. Çift ort S T R. Bıçağın artı basmadaki tüm şansı herhalde simyaya gitti. Çift ort S T R'ler şu anda yirmi yedi won. Biz buraya yedi yedi girdik düşünelim. Kişi başı on üç buçuk won alacağız. altı buçuk won net kar. Güzel para abi. Kişi başı altı buçuk won. Kısa günün karı valla. Abi en son bir tane bir Mitsi Yakut basmıştık ortak. Bunu sattık. Arkadaş yine aynı şekilde geldi. Dedi ki ya gel dedi, buna bir tur daha girek dedi. Bak dedim ben de bu şans bir kere tutar, ikincisi tutmaz. Ya dedi gel, korkanın çocuğu mu olur dedi. Getirdi şöyle bir tur daha Mitsi'ye vurduk. Bak yine geçti. Zarar yok herhalde. Peki sende Efsun var mıdır? <laughs> Allah Allah. Ne oluyor? Ne oluyor lan? Yine aynı Efsun. E iyi, yine kar. Yine kişi başı altı yedi sekiz on bir şey kar. Güzel abi güzel. <laughs> Hayırlı uğurlu olsun. Kısa günün karı. Beyler benim Titan kalkanı altı yediye atmıştım. Bunun birinci Efsun'u ben aradan ekledim. İkinciyi yakıyor. Bir türlü geçmedi. Tabi bir türlü geçmedi dediğim iki üç defa bıraktım totalde zaten ama öyle süresini çok kısaltmadım. Hep gece yatarken bakıyordum. Şöyle dedim ki ben bir Titan kalkan piyasasına bir bakayım ya. Ve şöyle bir tane kalkan buldum. elli S T R beş tane toprağın gücünü al. Titan kalkan abi elli S T R'li şu anda en ucuzu. Bak kaç won? altmış üç won. Şu anki piyasaya göre de aldanmıyorum. Genel bu böyle. Bayağıdır böyle. Sunucuda altı yedi İtemlerin piyasası çok yüksek. Ben bunu alacağım. kırk iki won bana bayağı uygun geldi. Bunu tak aldım gitti valla. elli S T L hayırlı uğurlu olsun. Buna bir on iki çeviklik getirmek lazım ama. Kendi titan kalkanımı da satarım. Buna Efsun mefsun yan çarlarda falan bir şey varsa artık kullanacağım, bir şeyler yapacağız. Bak Nesne Marketimde iki yüz kırk altı app kalmış. iki yüz kırk altı app'le şöyle bir dörtlü Efsun'umu aldım. Hocam mucize arıyoruz. Bana şurada dört Efsun'da on iki çeviklik verir misin? Şöyle tak attım. sekiz çeviklik. Yükseldik ama sekiz değil on iki. Çeviklik yok. Sersem altı zeka yirmi şeytan falan. Bak sersem yirmi şeytanı istesem bulamam. Lazım değil ya, nasıl veriyor namussuz? beş yarı falan filan çöp gelmedi. Son bir şöyle yapacağım. Pazarda Efsun nesnesi artı satılabiliyor. Bundan da son bir dört tane alacağım. Bir dört tane böyle atalım. Böyle atmak çok karlı değil ama bir dört tane denemek istiyorum. Tak attım. sekiz güç yirmi ölümsüz ölümsüz falan. Soldakini seçiyorum. Yarısı var en azından. Bir tane daha attım. Yine soldakini seçiyorum. Bu ne oğlum? İğrenç geliyor. Ver artık şuradan altı zeka. Lan ne zekaymış? Verme zeka. on iki çeviklik. Çok iyi. Sonucu da on iki çeviklik altı şeytan. Durdum abi. Tamam dedim. Hayırlı uğurlu olsun. Şu anda bu kalkan bize tek başına bin beş yüz on iki S T R'den bin beş yüz seksen üçü çıkarttırıyor. Bayağı güzel oldu. Hayırlı uğurlu olsun abi. Beyler hesaba bir tane pet alacağım. Bize normal bir tane Razador vardı ama Razador yirmi dört saat bir şey. Ben bu sonra fark ettim ama her türlü bunu aldığımız fiyatın iki üç katını okuturum. Birkaç defa aşağıdan yansıttım. yirmi won direkt teklif geldi zaten de. Ben bunu daha fazlaya satarım abi alıcısına. Başlangıcı değil çünkü bunun. otuz gün sabredecek artık alan. Neyse şöyle bir tane pet var. Tip iki Razador. Tipini getiririz, sıkıntı yok. yirmi bir gün beklemiş. Bunu alacağım. yedi won'a aldım gitti. Bunu açacağım direkt. Bunun süresi bir yandan işlesin. Bunu kasarız bir ara. Kasmasında sıkıntı yok. doksan altıya kadar götürürüm ben bunu. dokuz gün sonra da buradan ekstra hasarlarımızı alırız. Muhtemelen size şöyle söyleyeyim. dokuz gün içinde bütün her şeyin eksiklerini de kapatırız. Bu pet de geldiğinde ben artık sola hidra atabiliyor duruma gelirim diye ümit ediyorum. Tabi silahın daha da ne kadar yoracağına bağlı bu iş. Çünkü bu silahı bastıktan sonra bir tane de Zodiac yay basacağız. Ama baktığımda öyle çok inanılmaz fazla bir şeyimiz de kalmadı. Bir kask basılacak, altı yedisi gelecek. Bir de küpenin altı yedisi var. Tılsımın da altı yedisi var. Kuşağın yirmi dört emişi var. <laughs> Böyle düşününce çok fazla şeyimiz varmış. Ayakkabı, zırh da artı sekiz basılacak. Eldiven gelecek. E, oo beyler bizim daha çok işimiz varmış. Bir şekilde halledeceğiz artık. Nasıl bilmiyorum ama bir şekilde halledeceğiz. Abi meleğe geldik. Şu anki maksimum hasarı bir denemek istiyorum. Bakalım hesap kaç vuracak. En son kayıtta gösterdiğimde beş bin iki yüz falan vuruyorduk herhalde. Onun üstüne tabii ki de hasarlar biraz daha arttı. Ben belli bir yere kadar hasarı ben de biliyorum ama son gelişmelerden sonra ben de çok aşırı bilmiyorum. Çünkü maksimum bir şekilde denemedim. Ben içeride bir bok basmıyorum açıkçası size söyleyeyim. Şöyle savaşı başlat dedim. Her şeye basıyorum. Bakalım kaç vuracağız. Dondurmamı da yapıştırdım. Abi şöyle vuruyorum yedi bin iki yüz. yedi bin iki yüze kadar hasar gördü. Oha bu kadar vuruyor muymuşuz lan biz? Bu şebnemler falan bu kadar etki ediyor muymuş ya? Ben bir kırmızı şebnem basıyordum. yedi bin iki yüz güzel hasar. Basmadığım bir şey de yok herhalde. Şu anda bu arada iki bin üç yüz yetmiş sekiz S T R'miz var. yetmiş üç canavar. yüz bir kritik, yüz iki delicimiz var. Pet de gelince bu yüz onun üstüne de çıkacak. Tabii şu an yirmilik delici falan basıyorum. Ben Delici açıkçası çok fullenmediği için bunu böyle basmıyorum. Masraftan falan bayağı bir kaçınıyoruz çünkü her şey çok pahalı sunucuda. Sunucuda çıkan Wombug'u sağ olsun sunucunun içine ettiler. Tabii Metin ikinin bunu düzelteceği var mı? Yok. Gram umurunda bile değil. Ben de burada amele gibi farm atayım. Ama yapacak bir şey yok. Benim işim bu. O yüzden yapacak bir şey yok. Ben burada inek gibi bu meleği farmımı atacağım. Burada yirmi iki saat boyunca farm atıp Zodiac'ımı basıp tekrar yakmak istiyorum. Neyse ben burada farma devam edeyim. Hasar güzelmiş bu arada. Hoşuma gitti, beğendim. Ama bir daha da böyle fulllemem. Gerek yok. Çok masraf. Her şey inanılmaz pahalı. Biz burada bir yandan meleğe devam edelim abi. Abi bu tur meleğini de kestik. on yedi dakika kırk sekiz saniye sürdü ama biz normalde meleği şöyle <laughs> kesiyoruz bak. Anlayın diye gösteriyorum. Ne kadar masraf yapmıyoruz. Siyah rüzgar askerine mi? Ne, ne artık bu fırtına bilmem ne askeri ona dönüşmüş can. Böyle kesiyoruz biz. Full masraftan kısarak. Full öyle takılıyoruz. Çünkü mesela atıyorum şu an bir uşağa dönüşelim desek otuz M. Şu örümcekleri arada buluyoruz ucuza, bunları alıyoruz. Benim çarda biraz var, canda yok. Hileciler biraz bunları düşürmeye başlayınca bunu alıyoruz. Yoksa bunlar da pahalılaşıyor. Yani şu meleği maymunla kesmişliğimiz var. Gerçekten bak maymun, ayılar, yaban domuzları falan. O kadar masraf yapmıyoruz ama masraf yapınca demek ki kısılıyormuş süre. Benim diğer dönüşüm çarı ve canın dönüşümler falan da böyle full masraflı girsek herhalde on beş dakikaya kadar görürmüşüz. Güzel abi güzel. İyi süre on yedi dakika. Videoyu da burada noktalayalım o zaman. İzlediğiniz için teşekkür ederim. Eğer ki video hoşunuza gittiyse videoyu beğenip kanala abone olarak bana destek olabilirsiniz. Ayrıca hatalarımı ve görüşlerinizi de yorum olarak değerlendirirseniz sevinirim. Kendinize iyi bakın. Görüşmek üzere.
Bitch, I wanna party like Chris Farley.